Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım. Sizlere huzurlu, bereketli, keyifli bir akşam diliyorum. Allah'ın rahmeti, Allah'ın bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Yüce Rabbim sizlere çok şükür oldu dediğiniz mutluluklar, dilekler ve hacetlerinizi tez vakitte yaşatsın diyorum. Mübarek Perşembe hürmetine. Şimdiden de Cuma'mızı kutluyorum. Cuma'nın rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum. Sevgili güzel gönül dostlarım, sizlerin gönderdiği güzel enerjilerle sizlerin niyetini baz alaraktan, niyetiniz niyetimdir diyerekten fincanımı kapattım. Bu falı kim dinliyorsa ona özel olsun diyorum. Sevgili eril ve dişil arkadaşlarım, burada hikayeyi kendinize uyanları alın. Hikaye size uymuyorsa da lütfen evrene gönderin. Dilerim her şey bir an önce yoluna girer. Bolluk, bereket, enerjisi ve fırsatları sizinle olur diyorum. Ben kolektife niyet aldım. Fallarım kolektiftir, zamansız zamanıdır sevgili arkadaşlar. Eğer cuma günü nasip ve kısmet olursa kurşun da dökeceğim. Bu arada sevgili güzel gönül dostlarım, videoları sonuna kadar izleyin. Hepinizin merak ettiği, hepinizin kafasında takılı kaldığı soru işaretleri olan her nokta için bir kelime de olsa sizlere aydınlatıyorum. Sizlerden ricam videolara beğenin, kanala abone olun. Buradaki alma verme dengesi, buradaki bedava hizmetten faydalanın. Sadece çek istediğim bu. Bana soruyorlar abla kanala abone olmak ücretli mi? Hayır. Abone ol butonuna bastığın zaman tüm bildirilerin hepsini işaretlediğinde benden gelen videoları izlemiş oluyorsun. Sadece yapman gereken bu. Ve bana da güzel enerjiler gönderiyorsun ve inşallah bir sonraki falda da tekrar görüşeceğiz. En önemlisi ben şirk koşmuyorum. Ben gayipten haber vermiyorum. Ben burada duru görü enerjimle telvelerin şekillerine göre yorumculardan yorumcuya değişir. Ben de burada kendi yorumuma göre sizlere rehberlik yapmaya çalışıyorum. Ve ben buradaki hakkım olanı da sizlerden istiyorum. Bakalım. Evet, iki tane temiz sevindirici gözyaşım var sevgili arkadaşım. Bu gözyaşın A harfi ve L harfinden, bir de M harfinden, hatta uzak yoldan kumral tenlerde zayıf bir kişiden gelecek olduğunu, hafif kirli sakalları olduğunu görüyorum. Ama bu haber temiz bir haber olduğunu da sizlere müjdelemek istiyorum. Evet sevgili fal sahibi arkadaşım, şimdi her ikisini de destekleyelim. Şöyle bir bakalım beraber. Bugünün enerjisi bizlere neler fısıldayacak? Şöyle bir göstermek istiyorum. Evet.
Elini kolunu bağlayan bazı sebepler var hayatında. Elin kolun bağlanmış ve bazı sebeplerin olduğunu görüyorum. Omuzlarına o kadar yük yıkmışlar ki tüm yükü, tüm sorumluluğu sen öyle bir almışsın ki ben yaparım, ben hallederim, ben başarırım, ben bunun üstesinden gelirim. Herkes de burada senin gerçekten yapabileceğine inanmış ve omuzlarına senin hatırını sormadan, nasıl yapabileceğini sormadan, üstesinden gelir misin hiç sormadan, düşünmeden sorumlulukları hep senin böyle omuzlarına yüklemişler. Ve gerçekten bu ağırlığın altında artık zorlandığını görüyorum. Ve elini kolunu bağlayan bazı sebeplerin olmuş olduğunu görüyorum. Bu yüzden şu an, şu aralar belki bir parasal meselelerin olduğunu görüyorum. Bir mantık yapman gerekiyor sevgili arkadaşım. Çünkü mantık çerçevesinde hareket etmen gereken bir dönemdesin. Tamam, vericisin. Çok güzel bir enerjin var. Çok iyimsersin, çok merhametlisin. Çok gözün gönlün tok ama bu kadar hep ben yaparım, ben alırım, ben üstesinden gelirim, ben taşırım dediğin her noktada, yani burada eline tuz alana sen salatalıkla koşma. Allah'ın aşkına koşma. O kadar yorulmuşsun ki bak, o kadar tıkanmışsın ki arkandaki mavi bulutları, gökyüzünü bile göremiyorsun. Neden biliyor musun? Kendine zehir, kendine zindan etmişsin. Öyle bir zorluğun içerisine düşmüşsün ki şu an bu para meselesi, bu gerçekten bu meseleler seni zorladığını görüyorum. Ama bu dönem mantık çerçevesinde hareket etmen gerektiğini gösteriyor telveler bana. Bir takım burada belki hayatında bir eğitim alacaktın veya da burada bir iş bağlantısı ya da bir beklediğim bir haberle ilgili bir miras, bir bağlantı, bir para konusu, birden fazla konular şu an hayatında mevcut olduğunu görüyorum. Ve bir koşturmacalı sürece giriyorsun sevgili arkadaşım. Burada bir 18'de 22 çıkıyor. Bu 17 Ekim, 22 Ekim'e de bir bak ama 28'ine ayrıca bir bak. Özellikle bir bak derim. Yine bu Kasım'da geçerli ama kesin Aralık değil. Çünkü çok koşturmacalı ve burada odağın şu an parasal, eğitimsel ve iş bağlantıları ise bunların sonunda hayırlı bir gelir, hayırlı bir kazanç elde edeceksin. Fazla meselelerin var. Yani zihninde, yüreğinde, tuttuğun niyetle ilgili birden fazla meselelerin var ve bunları da çözmen gerekiyor ve beklediğin bir takım konular var. Ve bu konular gerçekten sende bir stres, bir gerginlik, bir sebep oluşturmuş. Burada bir devlete bağlı, bir imzaya bağlı bir kağıt bekliyor isen yine diyorum verdiğim tarihler aralığında hayırlı bir kapın açılıyor sevgili arkadaşım. Şu an Ön planda mantık çalıştırman gerekiyor. Sadece ön planda mantık çalıştırman gerekiyor. Çünkü sen duygusal bir insansın. Duyguların hareket ettiğinde biraz böyle bir bocalıyorsun. Duyguların ikinci planda olsun. Çünkü bu önceliklerin iş, para, koşturma, evrak, devlet vesaire ise mantık yapman gerekiyor. Çünkü sen çok zeki, çok atılgan, cesur bir insansın. Özgüvenin çok yüksekken biraz bu son 3-5 gün ya da 3-5 vadedir tıkanmış olduğunu da görüyorum. Burada hayırlı bir kapı açılacak. Şu an ön planda mantık çalıştırman gerekiyor. Ayakta olabilmen, güçlenmen ve bu zayıflıktan kurtulman için. Çünkü burada önünde sorunlar var, önünde sebepler var, elini kolunu bağlayan sebepler var olduğunu görüyorum. Yine benim sesim gidiyor. Yine benim sesim gidiyor ama önemli değil. Önümüzde 3 tane küçük küçük balıklar duruyor. K ve A harfi arkadaşım. Sevgili güzel gönül dostum, bir de sende bir F harfi var. İnşallah hayırlısı, uğurlusu, bereketlisi olsun. Güzel bir sürece, güzel bir döneme adım atacak olduğunu görüyorum. Ama bu zayıflıktan ve bu hani ayakta kalmalıyım, daha da güçlenmeliyim diyorsan mantığını ön planda tut. Çünkü gerçekten çok keskin bir zekaya sahipsin. Evet, burada fırsatlar sunulacak. Bakın, hak ettiğinizle ilgili hanecek bir şeyleri hak ettiğinizi düşünüyorsunuz. Evladınızla ilgili olabilir, kendinizde. Bu falı kime niyet alıp dinlediyseniz. Ve gerçekten burada bir gözyaşı, bir haksızlık var. Ya burada evladınıza bir haksızlık yapıldı, ya bu konuda siz streslisiniz, ya bir ayrılma, bir boşanma yaşadı, siz onun için fedakarlık yaptınız ama sonunu göremediğiniz bir durum olabilir. Ya da burada kendi şahsınızla, kendi soy isminizle, kendinize özgü, yani kendinize göre hani iç dünyanızda size yapılan bir haksızlıksa açıkçası yine söylüyorum. Burada size bir fırsat gelecek. Hak ettiğin şekilde haklarını teslim alacaksın. Ben burada net sevgili arkadaşım bakın 3 rakamı çıkıyor. Yani 3'lere bir dikkat edin. Belki kapı numaran 3'tür veya da uğurlu sayın 3'tür. 3 gün, 3 hafta, 3 ay veya da ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü vesairesi ya da saat 3 gibi. Burada elle tutulur, gözle görülür şekilde hakkını alacaksın. Yani somut bir şekilde. Çünkü ilahi adalet sana çok güzel şanslar, çok güzel fırsatlar ve çok güzel bir done gönderecek. Bunları çok iyi değerlendir ve sonra bir de bu eğer ki kendinle ilgiliyse ya da evladınla da ilgiliyse, bak yine burada görüyor musun? Bir şey, bir de burada yine çıkan bir jandarmanın J'si, burada bir V harfi var ve burada kendinle ilgili Evet, tamamen bu kendinle ilgili de olabilir ya da falı kime dinliyorsan onunla da ilgili olabilir. Ama buradaki kendinle ilgili bir şeyler yapacağın ve sonraki hayatını farklı bir şehirde ya da farklı bir şehire yatırım yaparak devam ettireceğini görüyorum. Aklında olan birkaç planın var ve bu planların önünde bir 10 vade ve 11 vade çıkıyor. Veya da sen 10 vadedir veya da 11 vadedir bilemiyorum. Bununla ilgileniyorsun ama şimdi kendinle ilgili ertelediğin, sonra yaparım dediğin, sonra ilgilenirim dediğin, sonra hayalimi yerine getiririm dediğin konun her neyse yine 11 ve 10 rakamı çıkmış önüme net telvelerde. Bir eylemin olacak ve başarılı olacak bu eylem. Çok başarılı olacak. Yani ses getirir bir eylem yapacaksın. Yeter ki vazgeçme. Sen öyle bir duruma gelmişsin ki çok güzel karar alıyorsun. Gece diyorsun ki ben bunu yapacağım, sabah şunu yapacağım, buraya gideceğim, geleceğim, onu alacağım, bunu yapacağım. İşte o işimi tamamlayacağım, bunu tamamlayacağım. Birden fazla zihnine burada çok fazla yüklendiğini görüyorum. Hayallerin çok uç noktada. Yapar mısın? Kesinlikle yaparsın. Çünkü sen tuttuğunu kopartan bir insan. Bunu atlama lütfen. Kendine güven. Çünkü burada gerçekten sen kaybettiğin yerden başlıyorsun. Birçok şey kaybettin geçmiş yıllarda. Evet, burada yine dediğim gibi 10 ve 11 vade. Ertelediğin, içinde eylemin olacak olduğunu, evren sana refah, bolluk ve bereket enerjisini kazanan ve burada kazanman adına sana ilahi adaletten bir el uzanacak. Bu el senin dualarınla yolların aydınlanmaya başlayacak. Çok güzel bir meşale çıkmış sevgili arkadaşım. Hızlı hızlı olacak ama sen bile şaşıracaksın. Yeter ki vazgeçme. Bazen modun düşüyor. Ve senin hava elementi ve özellikle toprak elementine mensup olduğunu görüyorum. Ama yükselenin atış ne ya? <laughs> Ateş grubu. <laughs> Atış. Atış. Belki de bir atış yapacaksın. Böyle tam alnından 12'den vuracaksın. Öyle olsun. Çünkü baksana kartal çıkmış. Çok hızlı olacak. Bak görüyor musun? Kartal tam böyle kulp kısmında. Evet ama bu dönem rakiplerine dikkat et. Seni rakip gören burada bir iki tane insan var. Biri erkek, zayıf, biri de bayan, hafif kilolu, böyle toplu balık etli bir bayan olduğunu görüyorum. Sarışın bir kişi olduğunu görüyorum. Rakiplerin senden hızlı değil. Kesinlikle senden hızlı değil. Çünkü sen böyle bir değişime, sen böyle güçleri, sen hayatınla ilgili sıkıntıları çözerken bunlar da bu sıkıntıları nasıl çözdü? Nasıl bunun üstesinden geldi? Böyle bir laf, böyle bir söz, böyle bir rahatsızlanmalar olacak. Biraz hayatını burada senin daha önce zehir etmeye kalkan, kötülük yapmaya kalkan, sana zararlı dokunmaya çalışan insan bu iki kişi. Birinde L var, Bir de D harfi var. Diğerinde de I harfi ve M ve H harfi var. Bak bu iki kişiye dikkat et. Senin önünde hep olacak. Belki bu teyzen, uzak akraban, yakın çevren, belki iş çevren, bilemiyorum. Ama rakiplerin kesinlikle senden hızlı değil ve hayatını bir daha kimseye zehir etmesine de izin vermeyeceksin. Ve bir daha da kimseye bu hayırlı yollara girdiğinde de çok fazla teronaz tanımayacaksın. Yani durman gereken yerleri biliyorsun. Artık eski tecrübelerinden ders çıkartmış. Şimdi çok rahat bir nefes alma zamanı. Bugün enerjiler çok güzel arkadaşlar. Ki inşallah öyle de oldu diyelim. Ve bir kişiye bak, bir kişiyi de hayatından tamamen çıkaracaksın. Çünkü bu kişi senin ışığında parlamaya çalışan ejderha gibi. Ejderha biliyorsunuz iyi değildir enerji olarak. Ve bu esmer tenlerde biraz küt saçlarda olduğunu görüyorum. Bu kişi de bir B harfi, bir de burada G harfi ve ayrıyetten de V ve P harfi yansımış. Bu kişiyi de hayatından çıkarıyorsun. Buna karşı dikkatli olman gerekiyor ama kapıyı kapıyorsun. Bir yol ağzında iki kişi haneye gelmekle ilgili bir plan yapıyor. Ama bu gelmekle ilgili planda şöyle bir şey. Biri kirli sakallı, kalıplı, diğeri kapalı bir kişi. Bu S ile başlıyor. Erkekte de bir E var. Bir de burada Y harfi çıkmış. Ama bu iki kişi cin fikirli olarak haneye gelecek. Bayan biraz kapalı. Bak erkeği görüyor musunuz? Biraz toplu böyle. Evet. Bir karmaşa var. Bakın bunlar gelince bir karmaşa olunacak. Hararetli bir konuşmalar geçecek. Bu hararetli konuşmalar eşinize de aile büyüklerinize de yansıyabilir. Ve gerçekten burada rahatsız da olacaksınız. Böyle bazı şeylere karışıp bazı şeylere burnunu da sokacak. Ama son hamleyi sen yapacaksın. Belki bu bir mirastır, belki bir davanızdır, belki bir mahkemenizdir veya da bu sizin şahsinizle ilgili bir konunuzdur. Ama bu iki kişi burnunu sokacak. Ama bu erkeğin, bakın, ama bu erkek nasibinizle ilgili elinizden almaya çalıştığı bir durum var. Ben bunu buna bağladım ama siz hikayeyi çok iyi biliyorsunuz. Sizin zaten olanı da sizden kimse alamaz. Siz de buna izin veremezsiniz. Ama burada yine diyorum, belki amcadır, belki abidir, belki uzak akrabanızdır, belki farklı biridir ama bu kişiler 5 ve 6 vade içerisinde bu haneye gelecek. Ama siz bu erkeğin bir yalanını çıkaracaksınız. Son hamleyi sen yapıyorsun. Bir karmaşıklık hanenizde ama lütfen burada eşinize de dinleyin. Eşinize de yüklenmeyin. Çünkü bakın büyük bir balık. Büyük bir balık. Kutlamalar, Burada sevinçler, güzel haberler, güzel gelişmeler yaşanacak ama birini bu yalanı çıkartacak. Ondan sonra ortam biraz karışacak. Eşinize yüklenmeyin evliyseniz ya da bu falı dinliyorsanız evladınız evlidir. Belki onunla ilgili bir şey duyacaksınız veya da farklı bir şeydir, bilemiyorum. Sizler zaten ne olduğunu YouTube kanalımın altında yazarsınız. Ama dikkat edin, iyi niyetli gelmiyorlar. Nasiple ilgili, elinizden almakla ilgili ama bunun bir yalanını ortaya çıkaracaksınız. Size ait olanı da zaten sizden kimse alamaz. Evet. Aklınızdaki kişiye niyet aldıysanız, bakın şimdi şöyle bir göstermek istiyorum. Evet, ortada kara kara şeytanlarımız var. Şeytancık diyelim onlara. Bakın aklınızdaki kişiyle karşı karşıyasınız. Ortada da bakın üçüncü şahıs etkisi. Şimdi üçüncü şahısı bana soruyorlar. Bakın arkadaşlar, üçüncü şahıslar kim olabilir? Yakın arkadaşı, burada hanede kız kardeşi ya da dış etkenden yengesi, teyzesi vesairesi ya da eski sevgilisi ya da eski eşi ya da eski sözlüsü bilemiyoruz. Ya da çok sözü geçen bir kişi ama bu kişi buğdaydan kumrala yakın bir tenlerde. Bu erkek de ya da kadın da dinliyorsa lütfen bu detayı atlamayın. Bakın şimdi burada aklınızdaki kişiyle ilgili ya da bu evladınıza dinliyorsunuzdur. Ama sizin aranızda bir soğukluk var. Aranıza giren biri olmuş. Bu eş, ablası, arkadaşı vesairesi bilemiyorum ama bir şeylerin sizin bir anda terse döndüğünü görüyorum. Ve bu kişi bak görüyor musun tam ortada. Bak onun kamburu çıkmış. Bu sırtından bir darbe almış. Neden biliyor musun? Yakın vade içerisinde bir darbe almış ki öyle bir haksızlığa uğramış ki burada tercih ettiği, seçtiği hayattan şu an bir mutsuzluk içerisinde. Resmen bu kişinin maskesi düşmüş. Burada zihninde bir yıkım yaşamış ve şu an seninle karşılaşmaya, yüzleşmek için hazırlık içerisinde ve bunu da net görüyorum. Ve bir mesele yaşamış ki o mesele gerçekten aklının ucuna bile gelmezmiş. Burada aralarında bir sözler verilmiş ya da burada bir ailecek bir iş yapıyorlardı ya da arkadaşıyla bir ortaklık iş yapıyordu. Sanki bunların arasında her şey Arap saçına dönmüş ve bunların arkasında da iki kişi duruyor. Ve şu an bir kişinin maskesi düşmüş. Şimdi bu kişi, aklınızdaki kişi bunu görmüş. Şu an rengini belli etmiyor. Neden biliyor musunuz? Aralarında daha başka meseleler var. Çünkü biri güven meselesi yıkılmış. Burada bir iş ortaklığıysa, burada belki bir gönül ilişkisi ise bilemiyorum. Olaylar çok farklı yansıyor kolektifte. Bir takım olaylardan şu an sıkılmış, o iki kişiyle hesaplaşmayı bekliyor. Ve çok zekice bir hamlesi olacak. Siz de göreceksiniz, siz de duyacaksınız. Burada bakın bu kişi cadı gibi de çıkmış, görüyor musunuz? Kara kara.
Bakın ters yazılar, şöyle göstereyim. Ters yazılar hanenize gelmiş. Sizin haneniz ya 13 yıldır ya 3 yıldır ya 3 haftadır ya da 3 aydır sevdiğinle aran soğuk ya da aklındaki kişiyle böyle bir soğuk, böyle bir sert, böyle bir asice tavırlar, bir hareketler, bir dolaplar dönmüş. Ama şimdi bu durum bakın zekice bir hamlesi olacak aklınızdaki kişinin. Çünkü sen buna öyle şeyler yapmışsın ki yani bunlar kesinlikle dile gelip söylenecek şeyler değil. Öyle zor günlerinde, hatta öyle bir kimsenin olmadığı zamanlarda bile sen yanında olmuşsun. Aksi, huysuz, hiçbir şeyden memnun olmayan, şükrü bile bilmeyen bir kişiyken sen ona sabrı da öğretmişsin. Sen ona güzel enerjiler, dualar da göndermişsin. Şimdi dua ettiğimizde beddua da ediyoruz bir kısmı olarak. Çünkü çok canın yanmış. Haklı mısın? Kesinlikle ters yazılar çıkmış. Bu yazılar büyü. Yani ben bunu net söyleyeceğim arkadaşlar. Bugün bu falı dinliyorsanız sebebi nedir, nedeni nedir budur. Ve bir hamle yapacak bu iki kişiyi de yıkmak için. Ve burada bir senet veya da bir çek veya da bir paraysa bunları da bir şekilde alacak. Çünkü sen <clears throat> burada her şeyi yapmışsın. Elinden gelenin fazlasını da yapmışsın. Sen şu an bir rota belirliyorsun. Senin hayatın düzene oturmaya başlamış. Ama bak bu kişi senin tam karşında. Bu kişi tam karşında. Aklınızdaki kişi tam sizin karşınızda. Ve bu kişi geliyor arkadaşlar. Bu kişi kesinlikle geliyor. Ateş ve su elementine de mensup olabilir mi? Bu kişinin hayatında saman altından sular yürütülmüş. Gözünü açmış, ayıkmaya başlamış ve görmeye de başlamış. Ve ne demek olduğunu, senin ne söylediğini, ne yapmak istediğini şimdi daha iyi anlamış. Hem senin hakkına girmiş, evliysen çocuklarının da hakkına girmiş, eğitimlerin, geleceklerin, kariyerlerin, onların dağılmasına, hata yapmasına bile sebep olmuş. Hangi birini affedeceksin? Haklısın. Hayır evli değildik, evlilik yolundaydık, çok iyi gidiyorduk. Evet bu dediğin konudan biz böyle olduk diyorsan da yine haklısın sevgili arkadaşım. Güven vermiş, umut vermiş, hayaller kurdurmuş, çekmiş enerjisini. Çünkü niye? Üçüncü çıyanlar etkisi var. Ama sen güçleniyorsun. Kim sana ne yaptıysa. Burada üstesinden geliyorsun ve kazanan da sen olacaksın. Bu durumlara hazır ol. Çünkü yüzleşmeler, onun tarafından bir kişiyle de ilgili haberler, helallik istemeler, böyle yoluna çıkmalar, haber göndermeler de olacak. Burada bir 23 ile bir çıkan rakam var. Çünkü bunları da belirtmem gerekiyor. 23'üne bir bak. Ayrıyeten de sevgili arkadaşım burada bir 19'una bir bak. Belki 23 kapı numaran ya da 2 ya da 3 kapı numaran ya 1 numara kapı numaran ya 9 numaran ya da şanslı numaran bilmiyorum. Ama kesinlikle yıl değil, ay değil. Sadece vade olarak bir bak derim ya da saat de olabilir. Bu Senin artık gerçekten güçlü bir insan olduğunu, sezgilerinin tamamen ona iyi niyetli yaklaştığını birçok konudan da anlamasına sebep olmuş. Bu yediği kazıklar, darbeler diyelim, değil mi? Ama bu kişi, yine söylüyorum, gönlünüzü almak adına burada sizinle bir görüşme yapacak. Tıkandım. 21 dakikada tıkandım. Benim ve tamamen duru görü enerjimden ziyade telvelerinde sizler için gördüklerim, hissettiklerim bu yöndeydi. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. İnşallah buradaki haklar, buradaki gözyaşların haklarını fazlasıyla alırsınız. Adalet istiyorsun, güç istiyorsun, zafer istiyorsun, bir mucize istiyorsun, inanmıyorsun. Pekala, hanede kötü enerji var. Ne yapacağız? Abla biz ne yapacağız? Bakın arkadaşlar, şunu atlamayın. Bugün Perşembe. Bugünden itibaren bir abdest alın. Ve niyet edin Allah rızası için. Bunu sorduğunuz için anlatıyorum. 2 rekat namaz kılın. Ve arkasından Bakara suresi 286 ayetten oluşuyor. Hiç üşenmeyin. Oturun okuyun. Her okuduğunuzda niyet edin ve bir defne yaprağı var ise de okuma bittikten sonra evinizde bir defne yaprağı yakın. Allah sizleri elem, keder ve kötü gözlerden, kötü nefeslerden korusun. Ve defne yaprağını da yaktıktan sonra bir sonraki gün yine aynı şekilde okumaya devam edin. Ama bunu deneyin arkadaşlar, 21 gün. Bakın ondan sonra hayatınızda neler oluyor. Hatta kulağınızın işitebileceği şekilde de dinleyebilirsiniz. Ama niyet çok önemli. Niyet kalbin anahtarıdır. Sen kalbinin ekmeğini de yiyeceksin. İş yerinde bir sıkıntı yaşamışsın. İş yerinde bir haksızlık yaşamışsın. İki tane insan yüzünden. Hakkını da alacaksın. Hak burada bir velaetnamesi, bir çocuksa, bir devletse, burada bir haksız yere yatan bir durumsa yine bunların hakkını alacaksın. Ben ne hissediyorsam onu söylüyorum. Hayal satmıyorum. Ama bir şeylerin de sebebini bilmen için söylüyorum. Nazarın gerçekten yedi büyüden beter. O kadar kötü ki arkadaşlar, deveyi kazana insanı mezara götürüyor. Bugün o kadar enteresan bir şey oldu ki ben her gün kendimi okurum. Bakın her gün okurum. Ve okuma adetlerimi de çok sayılarını yükselterek okurum. Ben bile böyle evin içerisinde yürürken bir anda uçuyordum ya. Bir anda böyle ayağım takıldı, bir anda düşüyordum. Düşüren de Rabbim, kaldıran da Rabbim. Bir an hiçbir şey olmadı. Ney? Nazar. Denk geliyor arkadaşlar. İstemsiz de nazar değiyor. Bilerek de nazar ediyorlar. Nasıl mutlu, nasıl 3-4 aile, çoluk çocuk bir arada yiyorlar, içiyorlar. Aa şuna bak nasıl geziyorlar. Bir tane gözlüklü, tombiş yanaklı, beyaz tenlerde bir kadın var. Sürekli sizin haneyi dikizliyor. Bak görüyor musun? Sürekli dikizliyor, dikizliyor, dikizliyor. Sana da, arabana da, malına da, mülküne de, parana da nazar etmiş. Ne yapıyoruz? Bunu hissettiğimizde hemen okuyoruz, koruma altına alıyoruz. İnşallah mübareklisi hayırlısı olsun. Her şey gönlünüzce olsun. En güzeline emanet olun. Bana da dua edin. Ben sizlere çok dua ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.